Evrene baktığımızda gördüğümüz yıldızlar, gezegenler ve galaksiler aslında çok küçük bir kısmı oluşturuyor. Bilim insanlarının hesaplarına göre evrenin yalnızca %5'i bildiğimiz maddeden oluşuyor. Geri kalan %27'si karanlık madde, %68'i ise karanlık enerji. Karanlık maddeyi göremiyoruz çünkü ışıkla etkileşmiyor. Ama galaksilerin dönme hızlarını ölçtüğümüzde görünmeyen bir kütlenin onları bir arada tuttuğunu fark ediyoruz. Yani karanlık madde evrenin görünmez iskeleti gibi davranıyor. Karanlık enerji ise bambaşka bir gizem. Evrenin genişlemesini hızlandıran itici bir güç. Bu yüzden gelecekte galaksiler birbirinden o kadar uzaklaşacak ki belki de gökyüzünde başka hiçbir galaksi göremeyeceğiz. Şu an için bildiğimiz tek şey evrenin %95'inin görünmez ve anlaşılmaz olduğu.